Plastik şişe doğaya atıldığında beş bin yıl sonra ortadan yok oluyormuş. Birincisi, kim o kadar bekledi gördü, sallamayın. İkincisi, dün attım sabah yerinde yoktu.
Arasmadın mı salak kız? Ben bilirim zaten kel kafalı. Azma anam biraz yatsın. Hı, böyle hı. Hii. Kız, kız neydi sen? Kız anam gebertir bizi, bırak duvarı taşı cızma bırak.
Sana ne?
Ver onu bana.
Sana ne?
Salak ver.
Vermirəm, sənə nə?
Kız ver.
Aa.
김남준, 김석진, 민규기, 정호석, 박지민. Pancake.
Aysel Hanım, çok mağdurum. Kocam sürekli alkol alıyor. Başka kadınlarla geliyor. Şiddet uyguluyor. Küfürler ediyor. Ne yapacağımı bilemedim, size geldim. Ne olur yardım edin.
Hangi gerizekalı hazırladı bu kese kağıdını?
Duvarda ele kim olur?